Yazıyor, yazıyor. Mustafa Kemal Paşa'nın Fransız elçisine sözleri yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Mustafa Kemal Paşa.
Küçük, ver bakalım bir gazete.
Bak bak Mustafa Kemal Paşa diyor.
Ne yazıyor okusana.
Ne yazıyor abi?
Paşa mecliste konuşmuş, ben yenilmem demiş. Yenilgiyi sevmem demiş.
Her seferinde bu kadar çok mu para yatıracaksın onlar için?
Her kazandığımızdan çocuklara da pay yatacak. Mustafa daha fazlasını hak ediyor.
Ondan demedim Aziz. Yani atölyedeki herkesin ne kadar payı var belli mi?
Belli.
Yemekte bir yere bir şey yapmayacaksın.
Yapmayacağım.
Niye gidiyorsun o zaman Aziz?
Düşmanımı daha yakından tanımak için.
Yakından tanımak için.
Ne olur gazeteleri alma, ne olur. Ne olur.
Ne oldu çocuk?
Gazetelerimi aldılar abi. Kahvede sadece bir tane satabildim.
Niye aldılar?
İçindeki haber yüzünden paşadan korkuyorlar ya ondan.
Al bakalım.
Sağ ol abi.
Sıkma canını, tamam mı?
Aha.
Aziz nereye?
Evet.
Paşamız neler neler demiş.
Hem de nedir?
Fransızlar ortalığı yine karıştıracak galiba.
Bakalım korktukları şey neymiş? Ağalar müsaade var mı?
Buyurun.
Atatürk'ün Fransa Büyükelçisi ile mükalemesi. Cumhur Reisimiz Atatürk'ün Fransız Büyükelçisi Monsieur Henri Ponsot ile yaptığı mükalemede Büyük Meclis'in kürsüsünden milletime söz verdim. Hatay'ı alacağım dedim. Milletim benim sözüme inanır. Sözümü yerine getirmezsem onun huzuruna çıkamam. Ben şimdiye kadar yenilmedim, yenilmem. Yenilirsem bir dakika yaşayamam. Beyanıyla bu husustaki kararlılığını bir kez daha göstermiştir.
Paşamız var olsun.
Kimse ümidini kaybetmesin. Çok yakında bu topraklarda her şey değişecek. Esaret bitecek. Bu şehir yeniden Türk yurdu olacak.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah beyim. İnşallah. Yeter artık. Bizi açlıkla terbiye ediyorlar.
Belki paşa bastırır da ambargoda kalkar.
Paşa bu kadar emin konuştuğuna göre muhakkak bildikleri vardır.
Endişe etmeyin. Mustafa Kemal Paşa bu konuşmayı boşuna yapmaz.
Rabbim paşamıza güç kuvvet versin.
Paşamız var olsun.
Paşamız var olsun inşallah paşamız. Amin.
Sahiden Fransızların yakın zamanda gideceğini düşünüyor musun?
Mustafa Kemal böyle bir şey söylediyse mutlaka gidecekler. Bu şey...
Neler oluyor?
Bu defa hadiseler çok büyük. Paşamız Hatay'ın bağımsızlığını Milletler Cemiyeti'ne resmen taşıyacak.
Hayırlısı olur inşallah. Artık bıçak kemiğe dayandı. Hele bu ambargo meselesinden sonra
Bu defa daha dikkatli olmalıyız. Şehirlerde Millet Cemiyeti nezdinde itibarımızı düşürecek, hakkımızda menfi yargı oluşturacak hatalardan uzak durmalıyız. Yoksa aleyhimize bir karar çıkabilir.
bir şey olmasına müsaade etmeyiz. Müsterih olsunlar.